Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle gözlemciden kaçış P T altıyı çekiyoruz. Part altı gelecek. <laughs>
Geldi de zaten.
Ha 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 ha. Up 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 up. Arkadaşlar bu bölüm biraz fazla P H N on olacak. Arkadaşlar bu bölüm üç tane P H N on koymayı planlıyorum.
Hayır.
Koyacağım da.
Saçmalama. İyi misin? Ignore by A I yapıp koysaydın. Saçmalama.
Ignore by, by A I yapınca ne oluyor?
Umursamıyorlar.
Yani nasıl umursamıyorlar? Sileyim, Ignore by, by A I'yi açayım. Ignore by by hangisi?
Dur ben koyayım ya da.
Sen koy. üç tane falan koy. Ignore by by A I'yi aç. Ama üç tane koyunca tamam, üç tane koyunca bayağı iyi oluyor ya.
Sen koysan. Ignore by A I.
<laughs> Kaç tane koydum Allah bilir. Oo! Hepsinden bir tane sağ kaldı desem.
E, gördüm hepsi patladı zaten sıkışarak.
Nasıl patladılar?
Ne bileyim.
Gobojo koyacağım, Gobojo. Bir tane.
Hızlı mı?
Hızlı bayağı. Ama çok hızlı değil.
Falvin kadar yani.
Ve no kadar hızlı işte. No'nun kendisi. No'nun mutasyona uğramış hali.
No'nun arkadan yemiş, götten yemiş.
Oo.
Gidiyor.
Beni uçurdu. Müsait misin?
Müsaitim, T B'yim. Oğlum ben bu Nextbot'u rüyamda görsem altıma sıçarım.
Bir şey diyeyim, ben şeyi görsem altı basacağım Falvin.
Falvin.
Ben tutup başka yere göndereceğim.
O tapına yok. Tapınağı değil. O tapınağı dememiştim.
Lan ne oluyor bana?
Uçtu.
Lan! <laughs> Sakin, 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 sakin.
<laughs> Köpek gibi havladım bir de.
I show speed. Sakin, hiçbir şey yok. Sakin, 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 sakin.
Yukarıya. Oo.
Yukarıya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yukarıya. Nerede bilmiyorum.
Ben arkadan bakıyorum, sen de önden bakıyorsun rampadan.
Nerede la bu?
Hemen o klip açıp bakacağım. O burada. Oğlum ben bunu görsem altıma sıçarım. Fal gaboştayım.
Ben de nokta bakacağım.
Gel artık. Oğlum bu duvar sıkışmış. Mal.
Attım. Yukarı gel.
Celcum.
Gene aynı yere gittiyse sokun. Gene aynı yere gitmiş.
Köpek gibi havlamıştım ya.
Unut.
Oo, hayır, hayır. <laughs> Sakin oluyorsun önce. Uçtum yorum. Altıma sıçtım lan.
Bir tane kaldı.
Oğlum sen Ignore by A I kapattın mı?
Hayır.
Onu kapat. Bana dalıyorlar. Bana geliyorlar hep.
Nereden şey oluyor?
Şurada. Bak. Ha kapalıymış sende.
Yok, bay bay. Kapalı bende.
Ha tamam.
Şey, Gubzor koyayım mı?
Yok be.
P H N onun en iyisi.
Ay P N O. Tamam Gubzor koy. Gubzor koy. Vazgeçtim. Gubzor koy.
Tamam. Gubzor'un sesi yok. Arkadan direkt gel gelebilir he. Gubzor'un hiç sesi yok.
Sıkıntı kardeşim ya.
Arta, arkadan itilirsen hemen köpek gibi avlamaya başlar. Arkadan itilince.
Gelmiyor lan.
Gelmiyor dediğine bak.
<laughs> Geliyor, geliyor. Gelmiyor.
Tokaçlaştık bir.
Tokalaştık ve yukarı gel, yukarı.
Tüt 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 tüt. Nerede, nereye geleyim, nereye geleyim?
Yukarı. T P V C, T P V C, T P V C.
Geldim. Gene aynı yere gittiyse Gubzor'la sileceğim.
Nokta açarak bakıyorum. Oğlum girmemişti. Girmiş ya.
Nerede?
O zıpladı.
Aşıklar oraya.
Zıpladı, zıpladı giriyor.
Hadi gel aşağı inek. Gubzor. Sen patlattın hepsini. Ya Gubzor kötü ya.
Ben şey ya. He. Gaboçto.
Ne çıktı oraya da?
Gaboçto bence iyi.
Kaboçtu ne ya?
<laughs> Onu o bali çekmiş eleman var ya.
Ha. Bence Fuzzy'yi koyalım, at olan.
Ne? Bir dakika. Şişti.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir annesi çağırdı diye yanına gitti. Ben de direkt normal koymaya başladım.
Part altıda son bulunmalı bence.
Niye?
Çok fazla next spot denedik ya.
Tamam, ne diyor bana?
Bir şey deme.
Hı, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan da bu kadar olsun. Bay bay.